Evet, tüm karakterleri sıfırladım. Bir sürü karakter oluşturabileceğim. Çok mutluyum. Oluşturalım bir tane. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Toca Life'da yeni avatarlar oluşturacağız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup videomuza like atarsanız çok mutlu oluruz. Hadi videoya geçelim. Buradan giriyoruz oyunumuza. Şuradan. Hadi yükleniyor yükleniyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya kar yağıyor. Burası günlük güneşlik. Çok saçma. Aa, havayı kararttım. Böyle daha güzel olmadı mı şehir? Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Avatar oluşturucu. Arkadaşlar ben 2-3 karakter oluşturdum. Ama bunları hepsini biraz yanlışlıkla oldu. Bir sürü karakter oluşturabiliyorum. Ha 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 ha. Çok mutluyum. Ha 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 ha. Ağlayın. Yok edeceğim bunları arkadaşlar. Çünkü hepsi çok kötü oldu. Hadi. Yok ediyorum hepsini. Evet, tüm karakterleri sıfırladım. Bir sürü karakter oluşturabileceğim. Çok mutluyum. Oluşturalım bir tane. Uyduruyorum bu arada. Bakayım. Bunu büyütelim bence. I'm a Barbie girl, I'm a Barbie girl. Çünkü saç sonu güzel ama değiştireceğim. Kız olacak bu. Bu tatlı, bakayım. Bu birazcık liseye gidiyor gibi. Lise yıllarında bir kız olsun. Biraz ergenliğe girmiş olsun yani. Dağınık şöyle saç. Bu iyi bence. Hadi bakayım şu. Bu çok kısa. Beğenmedim o yüzden.
Bakayım. Evin ergene kumu. Bir de üstündeki de çok hoş. Şuna bakayım. Bu kötü bunlar hep. Şu ilk başta ay şu güzeldi. Ama bu da çok garip ya. Şöyle biraz olgun olsun istiyorum. Şu nasıl? Bu olabilir bence. Bunu hoşuma gitti. Tamam. Bu benim hoşuma gitti arkadaşlar. Birazcık bizlere kapalı. Şuraya bakayım. Oh. Hayır ya, iptal et. İstemiyor. Sinirim. Sinirim boşaldı şu an. Üst lazım bize. Bakayım şuralara. Şu hoş. Aa, telefon düşürdüm. Şuradan bakayım. Çok korkuyorum. Bu hoş da biraz erkek için diyorum da crop. Yani erkekler crop giymez. Bu takım hoşmuş. Şimdi yüze gelelim, göz. Hiç güler yüzlü bir göz yok mu ya? Şu hoş. Bu nasıl? Bakayım. Ha, bu güzel. Burna bak Allah'ım, deniyorsun. Böyle burun ben görmedim hayatımda. Ne ya, çok kötü. Arkadaşlar bu arada beni eğer sınıf arkadaşlarımdan izliyorsa, yani sınıf arkadaşlarım izliyorlarsa şu anda beni, isimlerini yazsınlar, kim olduklarını yazsınlar. Çok merak ediyorum. Bakalım izleyeceğim izleyeceğim diyorlar. İlk maaşıma dondurma ısmarlayacağım. Okullar kapanasıya kadar abone olsunlar. Beni para kazanmam açılsın. Dondurma ısmarlayacağım. Şu göz çok hoşuma. Bakayım. Bu çok kötü ya. Durun şuralarda bir tane görmüştüm şu. Ama arkadaşlar bu burun da çok kötü ya. Rengini de hali değiştirdim. Dur, bu bacımızın rengi.
Şu renk mi bacımız? Ha, bu renkmiş. Bakayım bu ne arkadaşlar? Ha, biliyorum bunları. Ay pardon, yanlışlıkla aldım canım. Tamamen yanlışlık. Tamamen yanlışlıkla oldu. Şöyle aksesuarlara bakayım. Olmadı, olmadı, olmadı. Hiç olmadı, hiç olmadı, hiç olmadı, hiç olmadı. Bu da çok bebeksi oldu bu karakteri. Yoksa tatlıymış, sevimli. Çocuk karakterlerine düşünürüz. Bakayım. Bundan şapka olmaz. Başka bir yerden iptal edemiyor muyuz ya? Üstüne uzun süre falan basılı tutunca bakayım. Bu da annemize yapalım. Hoş bir gözlük lazım bize şu an. Şuralarda. Bu karaktere uygun. Bu ne ya? Yazlık giydi. Bu çok tatlıymış. Bunu evin küçüğüne veya her şey evin küçüğü. Bunlar çok tatlı. Ben bunlara aşık oldum. Bu bence güzel bir karakter oldu. Sen daha yapalım. Tipe bak. Allah'ım deniyor. Saçı güzel olsun çünkü saç çok uğraşıyor. Neyse, ten rengi birazcık bu sefer açık olsun istiyorum. Daha demin biraz koyuydu fark ederseniz. Ha, şundan çevirme yapalım. Saç rengi de hoş bunun. Şuradan kız. Bakalım bu evimizin neyi olsun? Annemiz olsun mu? Bence bu annemiz olsun. Saç rengi böyle. Gözleri çok sevimli.